Herkese merhabalar gençler. Bugün de sizlerle köklü sayılardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda üslü sayıları anlatmıştım. Köklü sayılar zaten üslü sayıları anlayan için çok çok rahat geçecektir. Çünkü köklü sayıların çoğunluğu üslü ifadeye çevirme, yani bir önceki öğrendiklerimizi kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi hemen geçiyorum. Bakın ne demişiz biz? Kökün içerisinde x üzeri n gibi ifadelerimiz var. Demişiz ki şu kökün üzerindeki kısım, zaten bunu biliyorsunuz. Şimdi kökün üzerindeki kısım bizim için derecedir. Kökün derecesidir şurası, değil mi? Evet. Şimdi şöyle de olabilir. Mesela bakın gözüküyor mu? Şöyle yapayım. Bu kökün üçüncü dereceden olduğunu gösteriyor bize. Bunun yanında şu şekilde olsaydı, kökün katsayısı olsaydı bu da katsayı olacaktı arkadaşlar, tamam mı? Bu üç ile buradaki üçü karıştırmayın. Yani derece ile yanındaki katsayıyı karıştırıyoruz bazen, dikkat edelim. Ne demişim ben o zaman? Ee, kökün üstündeki sayıya zaten derece deniyor. Eğer kökün üzerinde herhangi bir sayı yoksa o ikinci dereceden olmuş oluyor, onu biliyoruz. Şimdi eğer buradaki n derecesi tek ise bakın şu içerideki kuvvet ile buradaki kök birbirini götürür. Aynı olduğu için birbirini götürür. Buradaki x aynen x olarak çıkar eğer tekse. Fakat çiftse bunlar yine birbirini götürdü. İçerideki ifadem mutlak değer içerisinde çıkar. Unutmuyorsun. Tekse aynen çıkarıyorsun. Çiftse mutlak değer içinde çıkarıyorsun. Şimdi bir de mesela bakın şimdi buradaki x nereden gelmiş oldu arkadaşım? Ben bu ifadeyi üslü sayıya çevirdim aslında. Ne dedim? Kuvveti neydi ya bunun? Buradaki kökün derecesi n'nin altına bölü olarak gelir. N bölü n zaten bir olacağı için bu x üzeri birden x'tir. Tamam mı? Burada bakıyorum şimdi. Kökümün içerisindeki x'in kuvveti m. Derece bunun altına gelecek o zaman. M bölü n olmuş olacak. Karıştırmayın. M bunun altına gitmiyor. Dışarıdaki derece içeriye giriyor. Tamam mı? Şimdi bir de size diyecek ki köklü ifade yine böyle verecek. Bu ifadenin reel sayı olması için falan filan diyecek. Reel sayı olmasını istiyorsa eğer sen kuvvetin çift ise, derecen çift ise iç kısmı, yani burada x eksi dört mesela, iç kısım mutlaka sıfırdan büyük ya da eşit olmalı diyeceksin. Eğer senin derecen tek ise, kökün derecesi üç, beş, yedi yani tek bir sayı ise içerisindeki ifadeye bakmana bile gerek yok. Yani içerisindeki her şey, içerisindeki ifade her şey olabilir. Tüm reel sayılar olabilir. Tamam mı? Neye dikkat ediyormuşuz? Eğer kökümüzün derecesi çiftse içerisi mutlaka sıfırdan büyük eşit olacakmış. Bakın önemli. Hemen geçtim.
Evet, şöyle bakalım, kontrolümüzü yapıyoruz. Gözüküyor mu? Gözüküyor, tamam. Şimdi burada iki adet sorumuz varmış. Hemen bakalım. Diyor ki x sıfırdan küçük olmak üzere kök x kare küp kök x küp dördüncü dereceden x üzeri dört. Şimdi arkadaşım zaten dereceleri aynıysa bunlar birbirini götürüyordu. Ama eğer derece çift ise bu adam dışarıya çıkarken mutlak alıp çıkıyordu. Tamam mı? Derece tek ise buradaki gibi üç ise direkt gider ve aynen çıkar. Çiftlerde mutlağı alıyorum. Çift bakın direkt gitti ama mutlak içerisine alarak çıkarmış oldum. Şimdi acaba ben bunu niye mutlağa aldım? Eğer x'im sıfırdan küçükse mutlak dışına çıkarken eksiyle çarpılıp çıkması gerekiyordu değil mi? Bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Eksi sıfırdan x sıfırdan küçükmüş, yani eksiymiş bakın içerisi. O zaman içerisi eksi ise hemen ne dedik? Başına eksi alarak çıkar bu adam dedik. Eksi. E bu da eksi alarak çıkacak. İki tane eksi yan yana geldi burada. Eksi x artı x'i zaten götürdüğünü düşün. Eksi eksi artı yapmış oldu. Ne oldu bizim cevabımız? Artı x olmuş oldu. Buraya bakalım. X sıfırdan küçük yani eksi bir şey diyor. Y de sıfırdan büyük yani pozitif bir şey diyor. Ha, tamam. Şimdi bak kökümün derecesi ikiye burada. Buradaki kuvvetim de iki. Bunları ben götürdüm. Ama mutlak içerisinde çıkarıyorum. Çünkü çift dereceydi. İkinci dereceden gitti gitti mutlak içerisinde çıkardım. İkinci dereceden gitti gitti mutlak içerisinde çıkardım. X eksi y. Eksi bir şeyden artı bir şey çıkarırsan arkadaşım eksi olmuş olur. Yani bu içerisi eksi. X'in eksi olduğunu zaten biliyorum. Y'min artı olduğunu biliyorum. Eksi ifadeyi başına eksi koyarak, eksiyle çarparak ya da işaretlerini değiştirerek çıkarıyorum. Bu eksi x olarak dışarıya çıktı. Burada artı y'miz var. Ne oldu? Devam ediyorum. Eksi x artı y eksi eksi artı x yapar ve artı y. E bunlar birbirini götürdü. Bizim adam ne oldu arkadaşım? iki y olmuş oldu. Tamam mıdır? Geçtim. X'in alabileceği değerler nelerdir demiş. Bir A ifadesi vermiş ve A ifadesi kök içerisinde x'i değerler falan var şimdi. E o zaman arkadaşım A'nın tanımlı olması için A bir reel sayıdır diyor. A'nın tanımlı olması için bunların da tanımlı olması gerekiyor. Yani tanımlı olması demek bu ifadelerin reel sayı olması demek. Biz ne demiştik? Reel sayı olması için eğer derece çift ise içerisi sıfırdan büyük eşit olmalı. Burada derecem iki mi? Evet. O zaman ben ne diyeceğim? İçerisi sıfırdan büyük eşit olmalı diyeceğim. E burası da iki mi arkadaşım, çift mi? Aynen. Burada da hemen içerisi sıfırdan büyük eşit olmalı diyorum. Buradan x'i öbür tarafa gönderdiğimi düşünürsem, yani x küçük eşit dört oldu. ikiyi böyle gönderdim. X büyük eşit eksi iki oldu. O zaman eksi ikiden büyük eşit ve dörtten küçük eşit değerler olacakmış. Bu aralığa koyduğumuzu düşünsek dört ile eksi iki arasında eşitlik de olduğu için eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört değerlerini alabiliyormuş bizim adamımız. Hemen gelelim. İfadesinin reel sayı olması için bak hemen reel sayı olması için görüyorsan ne yapıyorsun? Dereceye bakıyorsun. Derece çift. Ne yapacaksın? İçerisi diyeceksin. Sıfırdan büyük eşit olmalı. Evet. dokuz burada kalsın. Hadi mutlağı öbür tarafa gönderdiğimi düşünüyorum ben. Tamam. Bu ne demek aslında? Mutlak değerim küçük eşit dokuz demek. İkisinin yerini değiştirirsen işareti de değiştirmiş oluyordun. E biz küçük olduğunda ne yapıyorduk? Mutlağı kaldırıyorduk, ortaya yazıyorduk. Bu ifadenin eksilisiyle artılısı arasına koyuyorduk. Şimdi bizim amacımız x'in neler oldu ya. O yüzden x'i arıyorum ben. Ortada x bırakmaya çalışacağım. Her taraftan üçü çıkarırsam eğer. Her taraftan üçü çıkarıyorum. Burası eksi on iki yapıyor. Eksi iki x küçük eşit altı. Her tarafı eksi ikiye bölmem lazım. O zaman altı. Eksiye böldüğüm için yön değiştirdi. Ve eksi üç. Bizim x neler olabilir arkadaşım? Bu aralıktaki sayılar olabilir. Evet. Dördüncü dereceden kök var bakın. Bu x iki üzeri x eşitse x nedir demiş. Şimdi arkadaşım köklü bir ifadeyi üslü hale getirmiş. O zaman biz de bunu üslü hale getirelim. Nasıl getiriyorduk? Bunun kuvveti bir. Şu derece bunun altına bölü olarak geliyordu. Yani iki üzeri bir bölü dörde dönüşür buradaki köklü ifademiz. Bu adam diyor iki üzeri x'e eşit diyor. Vay arkadaş, e biz alttakiler eşitse üsttekiler de birbirine eşit olmalı dememiş miydik? O zaman x buradan nedir? bir bölü dörttür. Bu kadar basit bakın. Hemen geçtim. Yine köklü ifadem var. Köklü. Yalnız biri ikinci dereceden, biri üçüncü dereceden. Ne yapabilirim? Şimdi üç var, dokuz var. Demek ki bunları bir kere birbirine benzeteceğiz. Şimdi önce kökten kurtardığımı düşüneyim ben. Yani üslü hale dönüştürüyorum. İlk baştaki dokuz üzeri x artı bir bölü iki mi olur? iki bunun altına bölü olarak gelecek dedik. İkincisi x eksi bir bölü üç olur. üç bunun altına bölü olarak gelecek. Şimdi üç var, dokuz var. dokuzu üçün kuvveti olarak yazmak istesem ben üçün karesidir. Yani üçün karesi de yukarı iki çarpanı olarak gidecek. Hadi yazalım. Bu ikilerim gitti. üç üzeri x artı bir eşitmiş üç üzeri x eksi bir bölü üçe. Vay, ne yapacağım ben burada o zaman? Üçler aynı. Sonra ne diyorum? Yukarıları da aynı olmalı. Yani birbirlerine eşitliyorum bunları hemen. X artı bir eşitmiş x eksi bir bölü üç ise içler dışlar yaparsan arkadaşım ne olur? üç x artı üç eşitmiş x eksi bir. Hop, bu x'i bu tarafa gönder. Artı üç öbür tarafa eksi üç diye atarsan eksi dört olmuş olur. X'im ne olur buradan arkadaşım? Eksi iki olur.
Tamam mıdır? Geçiyorum. Bakın köklü sayılarda üslü ifadeleri kullanıyoruz. Yani üslüye çıkar- çeviriyoruz. O yüzden üslüyü mutlaka çok iyi anlamanız lazım. Ne varmış burada? Kök dışına nasıl çıkarırsın? He, doksan sekizi sen kökten nasıl kurtarırsın? Ya da yüz sekizi kökten nasıl kurtarırsın? Hemen onlara bakalım. Bilen arkadaşlarım zaten dedi, aa hocam bu zaten iki çarpı kırk dokuz demek. kırk dokuz da dışarıya yedi olarak çıkar demek. yedi kök iki demek. Şimdi temelden bakıyorum. Hiç bilmiyorsak doksan sekizi çarpanlarına ayır arkadaşım. ikiye böldün kırk dokuz. kırk dokuz neye bölünür? ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünür. yediye bölünür, yediye böldüm, yedi geldi. Buradan yediye böldüm, bir geldi. Dersin ki iki tane olan dışarıya çıkar, bir adet olarak çıktı. Tek olan da içeride kalır, kökün içerisinde kalır arkadaşım. Tamam mı? yüz sekize bakıyorum. yüz sekizi ikiye bölelim ne olur? elli dört olur. ikiye bölelim yirmi yedi olur. üçe bölelim dokuz, üçe bölelim üç, üçe bölelim bir. Şimdi burada iki tane olan ikimiz var. iki tane olan üçümüz var. Tek olan üç içeride üç olarak kalır. Yani ne oldu bu adam? iki kere üçten altı kök üç olarak çıkmış oluyormuş. yetmiş beşe baksak ne yapacağım? ikiye bölünmez. üçe bölsem yirmi beş. üçe bölünmez. beşe bölsem beş. beşe bölsem bir. iki tane olanı dışarıya çıkarıyorum. Tek olanım içeride kalıyor arkadaşım. beş kök üçmüş bakın. altmış üç nedir? ikiye bölünmez. üçe bölünür yirmi bir. üçe bölünür yedi. yediye bölünür bir. Ne oldu? iki tane olan üçü dışarıya çıkardım. Tek olan yediyi içeride bıraktım. Ya da hemen pratik hocam ya niye uğraştım falan demeyin bana. En basit haliyle anlattım. Şimdi eğer görüyorsan doksan sekiz mesela nedir? iki çarpı kırk dokuzdur. Ee, nasıl ayır? Tam kare olan ifaden varsa onu ayırmaya çalış. kırk dokuz. kırk dokuz zaten dışarıya yedi olarak çıktı. Bu adam yedi kök iki olmuş olur. Ya da yüz sekiz mesela nedir? Ee, otuz altı çarpı üçtür. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. üç içeride kalır. Hani görebiliyorsan böyle yapabilirsin. yetmiş beş. Zaten beşlileri genelde yirmi beşin katı olarak bir düşünmeye çalışsan. yirmi beş çarpı üçtür. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. üç içeride kalır. yedi kere dokuzdur altmış üç. dokuz dışarıya üç diye çıkar. yedi içeride kalır. Tamam mı? Bu şekilde düşünebilirsin bunları. Aşağıdakilerden kaç tanesi rasyonel sayıdır? Rasyonel sayı ne demekti arkadaşım? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar, kök dışına çıkabilen sayılar rasyonel sayılardır. Mesela kök iki sayısı dışarıya çıkamadığı için ya da kök üç sayısı dışarıya çıkamadığı için rasyonel sayı değildir arkadaşım. Şimdi kök dört, bir kere dört neyin karesidir?
Evet, şimdi bakın şuraya geri döneyim. Burada tam kare olan ifadeler yoktu elimde değil mi? O yüzden bu şekilde ayırdım. Tam kare varsa mesela ne gibi? İşte kök dört gibi direkt ya da kök yirmi beş, kök seksen bir. E sen bunları zaten biliyorsun. dört neyin karesidir arkadaşım? ikinin karesidir. O zaman kök dört dışarıya iki olarak çıkar. Ya da kök yirmi beş. yirmi beş neyin karesidir? beşin karesidir. beş olarak çıkar. seksen bir dokuzun karesidir. dokuz olarak çıkar. Normal bu şekilde kare kök değil de küp kök varsa elinde. Bunda da dersin ki sekiz bir şeyin kübü mü acaba? Neyin kübü? ikinin kübü. O zaman küp kök sekiz de dışarıya iki olarak çıkarırsın. Tamam mı? Bunlar bu şekilde. Şimdi buraya bakalım sorumuza. Hangileri dışarıya çıkıyor kök dışına? Eğer çıkıyorsa rasyoneldir, çıkmıyorsa irrasyoneldir diyeceğiz. dört dışarıya iki olarak çıkar. Neden? Çünkü dört ikinin karesidir zaten. on altı dışarıya dört olarak çıkar. iki kere dörtten sekizdir bu ifademiz. Burada da kök üç çıkmaz. Kök dokuz üç olarak çıkar. Ne oldu bu adam? üç kök üç olmuş oldu. üç rasyonel ama kök üç rasyonel değil. O zaman bu rasyonel olmuyor arkadaşım. Hemen kök on ikiye bakıyorum. Kök on iki nedir? üç ile dördün çarpımıdır. dört dışarıya iki olarak çıkar fakat üç içeride kalır. Kök rasyonel olmadığı için bu adam da rasyonel değildir. E, otuz altı neyin karesidir acaba? Evet, harikasın, altının karesidir. O yüzden bu ifadem de rasyoneldir diyorum. Hangileri rasyonel olmuş oldu bulduk. Burada da bakın iki bin yedi senesinde çıkmış bir e, sınav sorumuz var. Acaba ne yapabiliriz? üç var. üçü e, üslü olarak yazmış. yirmi yedimiz var. yirmi yediyi bir kere sen üç cinsinden yazabilirsin arkadaşım, değil mi? Şimdi üç üzeri eksi bir bölü ikiyi yazdım. Bu adam da üç üzeri üç müdür? üç üzeri üçtür. Bunun bir de kök derecesi var. O derece buradaki kuvvetin altına gelecek ya. Onun altına getirdiğimi düşünüyorum. Tabanlar aynıysa çarpma yaparken ne yapıyorduk arkadaşım? Kuvvetleri topluyorduk biz. Evet. E toplarken de paydalar aynıysa direkt üstleri topluyorduk. üçten bir çıktı, ne oldu? iki oldu. iki bölü iki nedir? üç üzeri birden üçtür arkadaşım. Bakın çok kolay ve sınavda çıkmış bir soru. Hemen geçtim bundan. Toplama ve çıkarmada kökün içerisi eşit olmalı demişiz. Yani sen elma ile armutu toplayamazsın. İkisinin de elma olması gerekiyor ya da ikisinin de armut olması gerekiyor. Burada ben bakıyorum şimdi. Bunları bilmiyorum bak. otuz iki acaba ne olarak çıkar ya da sekiz dışarıya nasıl çıkar bilemiyorum. Ne yapayım? Hemen ayırayım. otuz iki nedir? iki, on altı. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki. Şimdi bir daha ikiye böldüm bir. iki tane olan dışarıya iki olarak çıktı. iki olarak çıktı. Tek olan içeride kaldı. O zaman neymiş? dört kök ikiymiş. Kök sekiz.
Şimdi tamam, bunu bu şekilde yaptım. Bunları artık şöyle kısa yoldan yapalım. Bu iki çarpı dörttür. Yani dört dışarıya iki olarak çıkacak. iki de burada var. dört kök iki olarak kalmış oldu. Bu da nedir? iki çarpı dokuzdur. dokuz dışarıya üç olarak çıkarsa üç de buradan var. dokuz kök ikidir. Yazalım hemen. İlkini dört kök iki bulduk. İkincisini dört kök iki bulduk. Yandakini dokuz kök iki bulduk. Şimdi kökün içleri aynı olduğu için toplama çıkarma yapabilirim. sekiz kök ikiden dokuz kök ikiyi çıkarırsam ne olur arkadaşım? Eksi kök iki olmuş olur diyorum. Hemen geçtim. doksan sekiz ve elli var. Bak bunları çıkarmam lazım. Ki doksan sekizi biliyorsun artık sen. iki ile kırk dokuzdur. Yani yedi kök iki midir bu? Tamam. elli de nedir? yirmi beş ile ikidir. Görebiliyorsun bunu. yirmi beş beş olarak çıkar. iki aynen kalır. iki çarpı dokuzdur. dokuz üç olarak çıkar. iki kalır. iki çarpı dörtten iki kök ikidir. Yanındaki de zaten kök ikidir. Devam ettim. Köklerin içi aynı olduğu için çıkarma yapabilirim. yedi kök ikiden beş kök ikiyi çıkarırsam iki kök iki oldu. üç tane elma, iki elma, beş elma, bir elma daha altı elma. Yani altı tane kök iki. Hop hop. iki bölü altı nedir? bir bölü üçtür arkadaşım. Bunu da geçtik. Bakın bu da yine doksan dört Ö Y S'de çıkmış. Yine bak kökün içerisinde ne var? sıfır virgül on altı var. Bir kere ondalıklı ifadeleri sen rasyonele çevirebilir misin? Çevirebilirsin. O zaman ben bu ifademi on altı bölü yüz olarak düşünebilirim. Yandaki dört bölü yüzdür. Yazdım. Alttaki otuz altı bölü yüzdür. Çok güzel. Bakın kolay kolay sayılar vermiş. dört bölü yüzdür. Tamam. Şimdi kök dışına çıkan varsa onları çıkaralım. on altı dışarıya dört olarak çıkar. yüz dışarıya on olarak çıkar. dört iki olarak çıkar. yüz on olarak çıkar. otuz altı altı çıkar. Yanındaki iki on çıktı. Şimdi buradan dört iki daha altı bölü on. altı bölü on. Yukarıdakini aynen yazdım. Aşağıdaki dört bölü on. Onu da takla çevir, e, takla attırıp yazıyorum. Gitti gitti. altı bölü dört nedir? üç bölü ikidir. Tamam mıdır? Hemen buraya bakalım. Ne demişiz? Tek kök içinde yazabilirsin. Ha, eğer arada çarpma, bölme falan varsa bakın bu şekilde bunları sen tek kökün içerisine alabilirsin. Yani kırk çarpı on sekiz bölü seksen olarak yazabilirsin. Yani bir sürü kökle uğraşma diyor sana. Hatta sadeleşiyorsa sadeleştir diyor. on sekiz bölü iki de nedir? dokuzdur. E kök dokuz nedir öğretmenim? Tabii ki üçtür arkadaşım.
Ne demişiz? Çarpma ve bölme için derece aynı olmalı. Ha. Az önce ne demiştik biz? Toplama ve çıkarma yaparken kökün içerisi aynı olmalıydı. Çarpma ya da bölme yapıyorsak derecemizin aynı olması gerekiyormuş. Derece dediğimiz neresi oluyordu? Şu üst taraf oluyordu arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Dereceleri acaba nasıl eşitleyebiliriz? Nasıl aynı yapabiliriz? <clears throat> Burada derecem altı. Burada üç. Burada iki. Ben bunları neyle eşitleyebilirim? altıda eşitleyebilirim. O zaman diyorum ki ben ikiyi üç ile çarparsam altı olur. Burayı üç ile çarpıyorsam bunun kuvvetini de üç ile çarpmam gerekiyor. üçü altı yapmak için iki ile çarpmam gerek. O zaman burayı da iki ile çarpıyorum. bir vardı ya, bir kere ikiden iki olmuş oldu. Şimdi artık kök derecelerini yazdım. Burası iki üzeri üç mü oldu? altı üzeri iki oldu. <clears throat> yüz altmış iki. Hatta yüz altmış iki de seksen bir çarpı iki midir? Evet, yani iki çarpı üç üzeri dörttür. Yazdık onu da. Bakalım burada da çıkanlar varsa çünkü dışarıya çıkarırız. Bakın tek kök içerisine almış olduk. Buradan iki üzeri dört geldi değil mi? iki üzeri dört. iki üzeri dört altıncı derece bir kökten dışarıya çıkamaz. O yüzden onu on altı olarak yazayım. Burada üçün karesi ve ikinin karesi var. Hmm. Durun şimdi şöyle yapalım. Onu fark etmedik. Şu on altı yok. Burada iki üzeri dört var, yazdım. altının karesini ikinin karesiyle üçün karesi diye ayırdım. Bir de burada üç üzeri dördüm var. Tamam. Şimdi bak bakayım. Çarpmada kuvvetleri toplarsın. iki üzeri altı. Burası da üç üzeri altı oldu mu arkadaşım? Evet. E yani içerisi aslında iki kere üçten altı üzeri altı oldu mu? Evet. O zaman bunları götür. altı olarak çıkar. Tamam mıdır? Evet. Hemen buraya bakalım. Burada ne yapmışız? Sıralayalım demişiz bakın. Sıralama yaparken de yine kök derecelerimiz aynı olsun ki burada hangisi daha küçük hangisi daha büyük bilelim. Şunu değiştirsek mi acaba? altı mı yapsak? Neyse. Şunun derecesi iki mi? Evet. iki ve üçü ben neyle eşitlerim arkadaşım? altıda eşitlerim. O zaman ben burayı üç ile çarparken bunun kuvvetini üç koyuyorum. Bunu iki ile çarparken iki koyuyorum. iki ile çarparken iki koyuyorum. Ne oldu şimdi? Benim A sayım altıncı dereceden kök sekiz oldu. B sayım altıncı dereceden kök dört. C sayım altıncı dereceden kök dokuz. Hangisi daha küçük bunlardan? İçi küçük olana bak, B. O zaman B en küçükleri, A sonra da C diyorsun. Evet bakın bu da doksan bir senesinde çıkmış.
Şimdi eğer görüyorsan direkt çarpıldığında ne olduğunu çarpabilirsin. Bak burası çarpıldığı zaman tek kök içerisinde yazabiliyoruz ya. üç çarpı on ikiden otuz altı, yani kök otuz altı yapar. E kök otuz altı da direkt dışarıya altı diye çıkar arkadaşım. O zaman çarptığını düşün sen bunu. Burası artık ne oldu? on altı bölü yüz. Yani bunları biliyorsun. Böyle uzatmana gerek yok. Ben yine yazayım her aşamayı. altı olarak çıktı. Alt taraf dört bölü on artı altı bölü on olarak çıktı. Şimdi ne oldu? altı bölü on bölü on. E altı bölü bir nedir? altıdır. Bu kadar basitmiş bu da. Evet. Bakın böyle iç içe geçmiş kökler de görürsünüz. İç içe geçmiş olan köklerde en içtekinden başlayacaksınız. Kök on altı nedir? Dışarıya dört olarak çıkar. yirmi dokuzdan dördü çıkarırsan yirmi beş olur. Kök yirmi beş nedir arkadaşım? beştir. on bir beş daha on altı yapar. Kök on altı nedir? dörttür. altmışta dördü toplarsan altmış dört yapar. Kök altmış dört nedir arkadaşım? sekizdir. Bakın çok eğlencelidir bu soru tipi de.